Bugün 3 Eylül 2025. Mevlüt Kandili vesilesiyle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğumunu anıyor ve onun dünyaya gelişinin temsil ettiği ışığı hatırlıyoruz. O gün cahiliyenin karanlığında dünyaya gelmiş olan bebek sadece bir çocuk değildi. Tüm insanlık için umut, adalet, rahmet ve yeniden doğuşun sembolüydü. Sizin de bildiğiniz üzere cahiliye dönemi insanların birbirine zulmettiği, hak ve hukukun ayaklar altına alındığı, değerlerin unutulduğu bir dönemdi. İşte o karanlığın ortasında doğan Peygamberimiz getirdiği mesaj ve duruşuyla sadece kendi toplumunu değil tüm cihanı değiştirdi. İnsanlığı yeniden inşa eden, kalpleri aydınlatan, gönüllere huzur veren bir çağrıydı bu. Onun doğumu bize şunu hatırlatıyor. Ne kadar karanlık bir dönemde olursak olalım bir ışık doğabilir ve insanlık için yeniden bir başlangıç mümkündür. Sevgili gençler, sizler de bugün Mevlüt Kandili'nin anlamını düşünürken bunu kendi hayatınıza çevirebilirsiniz. Çünkü sınava hazırlık da bir nevi yeniden doğuşu simgeler. Daha önce çalışmış olabilirsiniz, çalışmamış olabilirsiniz, planlarınızı uygulama girişiminde bulunmuş olabilirsiniz veya planlarınızı bozmuş olabilirsiniz veya birçok kez başlayıp ama yine de devam ettirememiş olabilirsiniz. Ama bugün bütün bunlar geride kaldı. Asıl önemli olan bugün. İşte bugün Mevlüt Kandili'nden aldığımız ilhamla kendimizi yeniden doğmuş kabul edebiliriz. Bugünden itibaren ben artık yeni bir sayfa açıyorum diyebilirsiniz. Çünkü yeniden başlamak için en güzel gün bugün. Şimdi önümüzde bir yol var. Sınav günü. O güne hazırlanırken ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ve bununla birlikte disiplinli bir şekilde ilerlemen gerekiyor. Bu sınava hazırlık noktasında çok büyük bir önem taşıyor. Başarının sırrı aslında basittir. Doğru planlama, kararlı bir duruş ve sürekli bir motivasyon. Tüm bunları günlük planlamalarınızı yaparak hangi derslere ve hangi konuların tekrarlarını çalışacağın şekilde belirleyip haftalık değerlendirme yaparak bir haftanın sonunda neleri başardım, neleri erteledim diye sorun. Aylık hedef koyun. Bu ay matematikte eksiklerimi kapatacağım ya da paragraf netlerimi arttıracağım gibi deneme sınavlarını rehber olarak kullanın. Her yanlışınız aslında size yol gösteren bir işarettir. İşte bu süreçte yalnız olmadığınızı unutmayın. Etkin bir rehberlik ve doğru bir yönlendirme ile gerektiğinde profesyonel bir destekle sizi daha sağlam adımlarla hedefinize ilerletecektir. Her sınav öğrencisi zaman zaman yorulur. Pes etmek ister, ben yapamayacağım der. Ama işte tam da burada Mevlüt Kandili'nin olduğu gün, karanlığın en yoğun olduğu anda bile bir ışık doğabilir mesajını almak gerekir. Siz de kendi ışığınızı yakabilirsiniz. Motivasyonunuzu korumak için neler yapabilirsiniz? Hedefinizi sık sık hatırlayın. Küçük başarılarınızı kutlayın. Kendinizi başkalarıyla değil, dünkü halinizle kıyaslayın. Pes ettiğinizde bugüne kadar neleri başardığınızı hatırlayın. Unutmayın, Bu yolculuk sadece sınava girmek için değil, kendi geleceğinizi inşa etmek için attığınız adımdır. Sevgili arkadaşlar, Mevlüt Kandili bize bir gerçeği hatırlatıyor. Yeniden doğuş her zaman mümkündür. Sizler de bugün sınava hazırlıkta yeniden doğuşu gösterin. Yeni başlangıçlar yapın, yeni planlamalarınızı yapın ve bugünle birlikte hedefinizi net bir şekilde belirleyip ona ulaşmak için elinizden geldiğince çabalayın. Hangi noktada olursanız olun, doğru bir planlama, sıkı bir çalışma ile hedeflerinize emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Yalnız unutmayın, kararlı bir duruş ve yüksek bir motivasyona ihtiyacınız var. Şunu sakın unutmayın. Sizin gayretiniz, sizin ışığınız, sizin yeniden doğuşunuz geleceğinizi şekillendirecektir. Bugün Peygamber Efendimizin doğumunu anarken kendi doğum günümüz gibi yeniden başlama günü kabul edin. Çünkü siz geleceğin mimarlarısınız ve her yeni gün sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştıracaktır. Hiçbir şey için geç değil. Hayallerden gerçeklere. Koçmen Akademi.